Erzin'in Kurtuluşunun 103. Yılı coşkuyla kutlandı. Hatay'ın Erzin ilçesinin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı, Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenlerle kutlandı. Kutlamalar, Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kutlama etkinliklerine Kaymakam Onur Özaydın, Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu, Dörtyol Belediye Başkanı Doktor Bahadır Amaç, İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Harun Baykal, İlçe Emniyet Müdürü İsa Altındaş, Başsavcı Leyla Entürk, İlçe Milli Eğitim Müdürü Erhan Kenaoğlu, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Hanifi Demirkıran, siyasi parti ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Etkinlikler, öğrencilerin şiirler okumasıyla devam etti. Spor yarışmalarında dereceye giren öğrencilere plaket ve ödüllerini Kaymakam Onur Özaydın, Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu ve protokol üyeleri takdim etti. Öğrencilerden oluşan mehter takımı ise gösterisiyle izleyicilerden büyük alkış aldı. Kutlamalar, Erzin Belediyesi Spor takımının gösteri maçıyla sona erdi.
Birinci Dünya Savaşı'nın ardından 4 yıl kadar Fransızların ve Ermenilerin işgali altında olan Yeşilkent Erzin'imiz 8 Ocak 1922 tarihinde bağımsızlığına kavuşmuştur.
Akşam düzenlenen kutlama etkinlikleri, Türk Sanat Müziği konseriyle devam etti. Erzin Halis Ömer Özdemir Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere, Kaymakam Onur Özaydın, CHP İl Başkanı Hakan Tiryaki, Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda müziksever katıldı. Recep Coşkun yönetimindeki Erzin Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu, korist ve solistleriyle unutulmaz bir performansa imza attı. Dinleyiciler, kurtuluş coşkusunu müzik eşliğinde kutladı.
Bak yine geçti bahar, gül eylesin, neylesin.
Ölürüm gel, karalarda kalmışam, beni incitme. Yalvarırım yar, beni atma, terk etme.